Motorlar her arabanın kalbidir. Bizi hareket halinde tutanlar onlardır ve SUV'lar söz konusu olduğunda, uzun süreli kullanımın stresini kaldırabilecek bir şeye ihtiyacımız vardır. Bugün, sadece uzun ömürlü olmakla kalmayıp, sahiplerinden bile daha uzun ömürlü olan 10 SUV motoruna bakıyoruz. Hadi başlayalım. 10 numara, Mitsubishi 6G75. Mitsubishi Montero veya Pajero'ya takılan bu motor gerçek bir işçidir. Döküm blok ve alüminyum kafalar ile zorlu koşullara dayanıklı olarak üretilmiştir. Sahipleri, aracın 400.000 kilometreyi sorunsuz bir şekilde rahatlıkla kat ettiğini belirtiyor. Listemizdeki en güçlü motor olmayabilir ama ahırdaki eski bir traktör gibi sürekli çalışıyor. 6G75, dayanıklılığıyla bilinen Mitsubishi'nin 6G motor ailesinin bir parçasıdır. 24 valfli üstten valf tasarımına sahip olup, performans ve güvenilirlik arasında iyi bir denge sağlar. Sağlam yapısı sayesinde arazi sürüşünün gereksinimlerini karşılayabiliyor ve Montero gibi SUV'lar için ideal hale geliyor. Dayanıklılığının en önemli etkenlerinden biri de nispeten düşük stresli tasarımıdır. Maksimum gücü ortaya çıkarmadığı için dahili bileşenlere daha az yük biniyor. Düzenli yağ değişimleri ve temel bakımlar bu motorun onlarca yıl çalışmasını sağlayabilir. Numara 9, BMW M57. Şimdi torktan bahsedelim. Bu sıralı 6 silindirli dizel motor, X5E yıllardır güç veriyor. Döküm demir bloğu muhtemelen bir mermiyi durdurabilecek kapasitededir. Bu motorlar, doğru bakımla rahatlıkla 500.000 kilometre yol kat edebilir. Alman mühendisliğinin sadece hız değil, aynı zamanda dayanıklılık da demek olduğunun kanıtıdır. M57, sağlam tasarımı ve etkileyici torkuyla bilinen turboşarmlı bir dizel motordur. Güç kaybı yaşamadan yakıt ekonomisini iyileştiren ve emisyonları azaltan ortak raylı direkt enjeksiyon sistemini kullanıyor. Döküm demir blok, özellikle X5 gibi ağır bir SUV için büyük önem taşıyan mükemmel dayanıklılık sağlıyor. M57'nin dayanıklılığının sırlarından biri de aşırı sağlamlığıdır. BMW, bu motoru dizel yanmasıyla ilişkili yüksek basınç ve sıcaklıklara dayanacak şekilde tasarladı. Sonuç olarak, bakımı düzgün yapıldığında birçok benzinli motordan daha uzun ömürlü olabilecek bir motor ortaya çıkıyor. Ancak dizel motorların daha dikkatli bakım gerektirdiğini belirtmekte fayda var. Doğru kalitede yağ kullanılarak düzenli yağ değişimi ve zamanlama zincirinin zamanında değiştirilmesi esastır. Numara 8, Chevrolet Küçük Blok V8. 2000'li yılların başlarından kalma bir Tahoe veya Suburban kullandıysanız bu motoru tanıyorsunuzdur. GM'nin efsanevi LS ailesinin bir parçasıdır. Tasarımı basit, döküm bloklu ve evinizi çekebilecek güce sahip bu motorlar düzenli olarak 500.000 kilometreye kadar ulaşıyor ve çalışmaya devam ediyor.
Amerikan gücünün dayanıklılıkla birleşmesidir. 5.3 litrelik Vortec, sadeliğin ve verimliliğin bir harikası. Silindir başına iki valfe sahip itici çubuk tasarımı, daha az hareketli parçanın aşınması veya kırılması anlamına gelir. Döküm demir blok, çekme amaçlı kullanılan bir motor için mükemmel bir dayanıklılık ve ısı dağılımı sağlıyor. Bu motorun en önemli özelliklerinden biri de GM'nin aktif yakıt yönetim sistemi. Bu sistem, düşük yük altında silindirlerin yarısını kapatabiliyor. Bu sadece yakıt ekonomisini iyileştirmekte kalmıyor, aynı zamanda otoyolda sürüş sırasında motor aşınmasını da azaltıyor. 5.3 litrelik Vortec'in dayanıklılığı aynı zamanda nispeten düşük stresli tasarımından da kaynaklanıyor. Çoğu arazi görevi için yeterli gücü sağlarken, limitlerinde çalışmıyor, bu da iç bileşenlere daha az yük binmesi ve daha uzun kullanım ömrü anlamına geliyor. 7 numara, Ford Modular 4.6 litrelik V8. Ford'un temel taşı olan bu motor, Explorer'dan F-150'ye kadar her şeye güç verdi. En güçlüsü değil ama tank gibi sağlam. Basit tek üstten eksantrik mili tasarımı, kırılacak parça sayısının daha az olması anlamına geliyor. Bu motorların birçoğu 700.000 kilometrede bile hala çalışıyor. İşte listemizdeki kaplumbağa, yavaş ve istikrarlı bir şekilde yarışı kazanır. 4.6 litrelik modüler V8, evrimsel tasarımın faydalarının bir kanıtıdır. Ford, bu modeli 1990'ların başında tanıttı ve yıllar geçtikçe geliştirmeye devam etti. Tek üstten eksantrik mili tasarımı, itme çubuğu motorunun basitliği ile üstten valflerin verimliliğini başarılı bir şekilde dengeliyor. Bu motorun uzun ömürlü olmasının en önemli etkenlerinden biri de stressiz yapısıdır. Çoğu durumda yüksek güç üretmiyor, bu da iç bileşenlerin daha az aşınması anlamına geliyor. Kayış yerine zamanlama zinciri kullanılması da motorun düşük bakım gerektiren bir motor olarak ünlenmesine katkıda bulunuyor. Döküm demir blok mükemmel dayanıklılık ve ısı dağılımı sağlarken, alüminyum başlıklar iyi dayanıklılığı korurken genel ağırlığı azaltmaya yardımcı olur. Düzenli yağ değişimleri ve temel bakımlarla bu motorlar rahatlıkla 500.000 kilometreye ulaşabiliyor. Numara 6, Jeep 4.0 litre sıralı 6. Bu, V1000 itibarını oluşturan motordur. Cherokee ve Wrangler'da bulunur. Mümkün olduğunca basit, tamamı döküm demirden yapılmış bir çubuk yapı. Hiçbir ekstra özelliği yok ama neredeyse yok edilemez. Jeep tutkunları ise aracı 500.000 kilometrenin çok ötesine taşıyor.
Monte edildiği gövdeden daha uzun ömürlü olacak motordur. 4.0 litrelik sıralı 6 silindirli motor, güvenilir motorlar dünyasında bir efsanedir. Tasarımı American Motors Corporation, AMC dönemine dayanıyor, bozuk değilse bozuk değildir felsefesinin en güzel örneği. Motorun en büyük gücü basitliğidir. Döküm demir blok ve kafa ile basit bir çubuk tasarımına sahip olduğundan, kırılacak neredeyse hiçbir şey yok. Bu motorun dayanıklılığı aşırı sağlamlığından kaynaklanmaktadır. Arazi sürüşünün zorluklarına dayanacak şekilde tasarlanan araç, yüz binlerce kilometre boyunca günlük kullanımda rahatlıkla kullanılabiliyor. Sıralı 6 silindirli motorun torku, ağır bir SUV'u hareket ettirmek için bazı V6'lar kadar zorlanmasına gerek olmadığı anlamına geliyor. 4 litrelik motorun bakımı basittir, çoğu parçaya kolayca ulaşılabilir. Birçok araç sahibi, bu motorların, asgari bakım ve düzenli yağ değişimleriyle 500.000 milden çok daha uzun süre performans gösterdiğini bildiriyor. Numara 5, Nissan VQ35D VQ40D. Nissan'ın VQ motorları güvenilirliğin küçümsenen kahramanlarıdır. Bunları Pathfinder ve Iterra'da bulabilirsiniz. Bunlar sorunsuz operatörlerdir, tamamen alüminyum yapı ve zamanlama zinciri daha az bakım anlamına gelir. Bu motorlar fazla zorlanmadan düzenli olarak 400.000 kilometreye ulaşabiliyor. Bu Japon mühendisliğinin en iyi örneği. VQ serisi, Nissan'ın performansla güvenilirliği birleştirme konusundaki kararlılığını temsil ediyor. Bu V6 motorlar, aracın toplam ağırlığını azaltmaya ve yakıt ekonomisini iyileştirmeye yardımcı olan tamamen alüminyum yapıya sahiptir. Kayış yerine zamanlama zinciri kullanılması, büyük bakım görevlerinden birini ortadan kaldırır ve motorun ömrünü uzatır. VQ motorlarının en önemli özelliklerinden biri değişken supap zamanlama sisteminin kullanılmasıdır. Bu teknoloji, motorun geniş bir çalışma koşulları aralığında performansını ve verimliliğini optimize etmesini sağlar. Ayrıca iç aksamlardaki aşınmanın azaltılmasına yardımcı olarak motorun en verimli şekilde çalışmasını sağlar. VQ motorları, titreşimi ve buna bağlı aşınmayı azaltan düzgün çalışmalarıyla bilinir. Düzenli yağ değişimleri ve temel bakımlar, bu motorların ömrünü 400.000 kilometrenin çok ötesine kadar uzatabilir. Numara 4, Honda J35. Honda'nın güvenilirlik konusundaki ünü Civic'in ötesine uzanıyor. Pilot ve Meditec'i J35 bunun kanıtıdır. VTEC sistemi sayesinde ipek gibi yumuşak olan bu motorlar, normal bakımlarıyla çoğu zaman 400.000 kilometreyi aşıyor. Büyük bir SUV kullandığınızı unutturacak türden bir motor. J35, Honda'nın mühendislik başarısının parlayan bir örneğidir. Alüminyum blok ve kafa yapısıyla dayanıklılığından ödün vermeden ağırlığı azaltıyor.
Tek üstten eksantrik mili tasarımı ve Honda'nın ünlü değişken valf zamanlaması ve kaldırma sistemi, performans ve verimlilik arasında mükemmel bir denge sağlıyor. J35'in dayanıklılığının anahtarlarından biri de nispeten düşük stresli tasarımıdır. Arazi görevleri için yeterli güç sunarken, sınırda performans göstermiyor. O zamanla iç bileşenlerin daha az aşınması anlamına gelir. Zincir yerine triger kayışı kullanmak, dikkat etmeniz gereken birkaç bakım maddesinden biridir, ancak düzenli olarak değiştirilirse büyük bir sorun teşkil etmez. Honda'nın uzun ömürlü motorlar üretme konusundaki itibarı, J35 ile fazlasıyla hak edilmiş durumda. Birçok araç sahibi, minimum bakım ve düzenli yağ değişimleriyle motorlarının 400.000 kilometreyi aştığını ve sorunsuz çalıştığını bildiriyor. Numara 3, Toyota 2UZ F. Şimdi ağır sikletlere geçiyoruz. Bu V8, Land Cruiser ve Lexus GX 470e güç verdi. Dökme demir blok, alüminyum silindir kapakları, kelimenin tam anlamıyla üst düzey. Bu motorlar 500.000 kilometrede gülüyor. Yakıt ekonomisinden çok güvenilirliğin önemli olduğu durumlarda ihtiyacınız olan motor budur. 2UZ F, Toyota'nın güçlü ve dayanıklı motorlar yaratma felsefesinin parlayan bir örneğidir. Döküm demir bloğu mükemmel dayanıklılık ve ısı dağılımı sağlarken, alüminyum başlıkları ağırlığın azaltılmasına yardımcı olur. Bu kombinasyon, ağır bir SUV'un zorlanmalarına yüz binlerce kilometre boyunca dayanabilecek bir motor ortaya çıkarıyor. Bu motorun en önemli özelliklerinden biri de Toyota'nın VVD sisteminin kullanılması. Bu teknoloji, dahili bileşenlerdeki aşınmayı azaltarak geniş bir çalışma koşulu aralığında performansın ve verimliliğin optimize edilmesine yardımcı olur. 2UZ F ayrıca affedici bakımıyla da bilinir, düzenli yağ değişimleri ve temel bakım önemli olsa da, bu motor çoğu zaman ideal olmayan bakımları çağdaşlarının çoğundan daha iyi tolere eder. Bu motorların 500.000 kilometreden çok daha uzun mesafelerde güvenilir bir şekilde çalıştığını görmek nadir değildir. Numara 2, Toyota 1 gram F. 4 Runner ve FJ Cruiser'da kullanılan bu motor adeta kurşun geçirmez. Döküm blok, alüminyum silindir kapakları ve Toyota'nın VVD sistemi, düzenli olarak 500.000 kilometreyi aşan bir motor için basit bir reçetedir. Eğer uzun ömürlü bir SUV arıyorsanız, bu motora sahip bir model arayın. 1 gram F, Toyota'nın modern teknolojiyi kanıtlanmış mühendislik prensipleriyle birleştirme yeteneğinin bir kanıtıdır. Döküm demir bloğu, özellikle 4 Runner ve FJ Cruise gibi arazi kabiliyetine sahip SUV'lar için büyük önem taşıyan mükemmel dayanıklılık sağlıyor. Alüminyum başlıklar genel ağırlığı azaltmaya ve ısı dağılımını iyileştirmeye yardımcı olur.
Bu motor, hem emme hem de egzoz eksantrik millerinde değişken valf zamanlaması sağlayan Toyota'nın çift VVD sistemiyle donatılmıştır. Bu teknoloji, performansı ve verimliliği artırarak motorun geniş bir koşul yelpazesinde optimum seviyede çalışmasını sağlar. Sonuç, hem daha uzun ömürlü hem de zaman içinde performansını koruyan bir motordur. 1 gram, F'nin uzun ömürlü olmasının en önemli faktörlerinden biri de nispeten düşük stresli yapısıdır. Çoğu arazi görevi için yeterli gücü sağlasa da, sınırda performans göstermiyor. O zamanla iç bileşenlerin daha az aşınması anlamına gelir. Bu motorlar düzenli bakımları yapıldığında rahatlıkla 500.000 kilometreye ulaşabiliyor. 1 numara, Lexus Toyota 1UR F. Listemizin en başında Toyota'nın en büyük başarısı yer alıyor. Bu V8 motor Lexus GX 460 ve bazı Land Cruiser'lara güç veriyor. Tamamen alüminyumdan üretilen yapısı hafif olmasını sağlarken, Toyota mühendisliği sayesinde de oldukça sağlam. Bu motorlar 400.000 kilometreye ulaşmakla kalmıyor, onu rahatlıkla aşabiliyor. SUV dünyasında güvenilirliğin altın standardıdır. Toyota V8 motor gelişiminin zirvesini temsil ediyor. Tamamen alüminyumdan oluşan yapı, aracın genel ağırlığını azaltmaya yardımcı olurken, dayanıklılıktan ödün vermeden yakıt ekonomisini iyileştirir. Bu motor, hem emme hem de egzoz eksantrik milleri için valf zamanlamasını optimize eden Toyota'nın doğal VVD sistemine sahip olup, bu sayede tüm çalışma koşullarında gelişmiş performans ve verimlilik sağlıyor. Bu motorun en önemli özelliklerinden biri, yakıt atomizasyonunu iyileştiren ve yanma sürecinin daha hassas bir şekilde kontrol edilmesini sağlayan direkt enjeksiyon sisteminin kullanılmasıdır. O verimliliği artırmanın yanı sıra, birçok modern motorda yaygın bir sorun olan karbon birikimini azaltmaya da yardımcı olur. 1UR, F dayanıklılık düşünülerek tasarlanmıştır, kayış yerine zamanlama zinciri kullanılması bakım gereksinimlerini azaltır. Motor yönetim sistemleri aynı zamanda motorun düşük yağ basıncı veya aşırı ısınmadan kaynaklanan hasarlara karşı korunmasını sağlayarak kullanım ömrünü daha da uzatır. Bu motorlar, düzgün bir şekilde bakımları yapıldığında düzenli olarak 400.000 kilometreyi aşar ve çoğu zaman bu kilometrenin çok ötesinde bile güvenilir bir şekilde performans göstermeye devam eder. 500.000 hatta 700.000 kilometrede bile sorunsuz çalışan bir UR, F motorlara rastlamak pek de nadir değildir. İşte bu kadar. Tüm SUV'ların para yiyen çukurlar olmadığını kanıtlayan 10 motor bir dahaki sefere kullanılmış bir SUV satın alırken bu motorları göz önünde bulundurun. En yeni veya en zeki olmayabilirler ama başkaları çoktan pes ettiğinde sizi yolda tutacak olanlar onlardır. Unutmayın, bu motorlardan birine sahip bir SUV satın almak sadece bir satın alma değil, aynı zamanda güvenilirliğe yapılan bir yatırımdır. Ve her şeyin tek kullanımlık göründüğü bir dünyada, her şey altın değerindedir.